İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yenilikler sunmak için durmadan çalışıyoruz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan bulabilirsiniz. Videomu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, videonun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bize çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden sizlere minnettarız. Yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bilmeyen arkadaşlar için hatırlatıyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.